Hepinize merhaba, ben Berke. Arkadan da Valorant sesini. Bu e, şeyin gelen iPhone on iki hediyeyi şey yapacağım. E, şöyle söyleyeyim. E, gerçek mi değil mi şu an onu şey yapıyorum. Dediklerini yapıyorum. Gerçek mi değil mi sadece ona bakacağım. Şimdi bugün e, Skye nasıl oynanır onu göstereceğim.
Bana avcı derler.
Şimdi öyle ajanımız var. Şimdi öncelikle e, Skye çok taktiksel bir karakterdir. İkisinden başlayıp C'sine mi gideyim, C'den başlayıp C'ye mi gideyim onu anlamadım. Bunu normal ajanların üstüne denemeyeceğim ama direkt normal şey olarak deneyeceğim. Gördüğünüz gibi böyle e, can basması, kurtu, kuşu ve ultisi. Başla dersek kolay devrede diyor. E, yüz birim paraya satılıyor kuşu, iki yüz birim para kurt, iki yüz birim para da bu. İlk roundlarda yapacağınız şey e, burada bir tane kuş olur sizde. Bir tane kuş alıp bir tane de can alırsanız çok güzel olur ilk roundlarda. Gördüğünüz gibi bu adamın burada olduğundan şüpheleniyorum.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Kör oldu diyor zaten. Bu adamı indirdiniz diyelim. Ee, burada bir adam olduğunu düşünüyorsunuz ama e, flash'ınız bitti. Bunu atıyorsunuz Q'ya basıp.
Av vakti.
Sonra bu adamı böyle e, sol tağa basıp da paralayabiliyorsunuz.
Paralandı.
Sizi görmesi çok zorlaşıyor. İkisi de basıyorsunuz ve adamın üstüne gidip adamı yiyor ve adamı yedikten sonra da şey yapıyor zaten. Ama şöyle bir şey var. Skye kendi can, kendine can basamıyor. Yani şöyle e, eğer bir adamı kör ediyorsanız e, şöyle e, E'ye basıp E'ye tekrar basarsınız.
Şahin uçtu.
Yönlendirme için de e, attıktan sonra klavyeden sol tığı çekmezseniz e, yön verebilirsiniz.
Şahin uçtu.
Ben E'ye bastım, attım, e, bırakmıyorum sol tıkı ve e, istediğim şekilde şey verebiliyorum.
Şahin uçtu.
Yön verebiliyorum. Yani sol tığı bırakmıyorsunuz. Attıktan sonra sol tığa basmaya devam edip mouse'unuzu hareket ettirerek e, şey yapabilirsiniz.
Şahin uçtu.
Yön verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi
Şahin uçtu. Kör oldu.
körü çok uzun sürüyor. Şöyle körün nasıl bir etki yarattığını da göstereyim.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Böyle gözüküyor körü de. Kurt yiyince de e, Breach'in sarsılmasını hepiniz yemişsinizdir. E, Breach'in ultisini hepiniz görmüşsünüzdür. Uygun hedef yok diyor çünkü e, yaşayan bir insan yok. C'de takım arkadaşınıza e, şey basar.
İyileştir ekibim.
E, can basar, heal basar. Şöyle Q'mu attım. Q'mu attım. Adamı paraladım.
Paralandı.
Paraladım diyelim. Böyle. Aldım. Sonra
Şahin uçtu. Kör oldu.
kör ettim. Vurdum yani. Böyle düşünün biraz.
Şimdi diğer videoda da Raze nasıl uçulur onu göstereceğim.
Av. Paralandı.
Ee, nasıl şey yaparsınız? E, Raze'de nasıl uçarsınız onu göstereceğim. Öncelikle bir yani şöyle bir şey yapalım. Raze seçelim ve güzel bir teaser hazırlayayım size. Öncelikle Raze'imi aldım. Şimdi
Çanta yolda. Çanta yolda.
böyle uçabilirsiniz.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Şöyle küçük böyle nasıl uçacağınızı göstereceğim size.
Çanta yolda.
Hangi tuşlarda daha rahat çanta atarsınız?
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Bunu da söyleyeceğim. Ee, peki nerelerde çanta atarsak normal yerde çanta attığımızdan daha iyi biliriz.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bunu da söyleyeceğim. Takipte kalırsanız görürsünüz ne yaptığımızı, nasıl yaptığımızı. Şu an dört dakikalık bir video olmuş. Ee, şöyle, e, ben yeniden bir Skye'a geçeyim. Ee, şimdi zora alacağım ve susacağım ve siz beni izleyeceksiniz.
Av vakti. Kutlu. Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu.
Böyle bir best e, Skye Play'de koyuyorum ben de. Şimdi Spike şeyine geçelim.
Av vakti.
İptal etmek için de Q'ya basabilirsiniz.
Spike bende. Av vakti.
Bir tane adam site'da. Birisi de şurada. Abi kolay bot ya. Ez bot bunlar, dur. Seni vuracağım hatta. Bu ez bot dur. Bunlar ez bot. Bunları şey yapalım.
Şahin uçtu.
Bu Ezbot şunu bir. Buradan şöyle.
Spike düştü.
Bir dakika, dersim başlamış mı başlamış. Bir dakika, şu videoyu bitireyim şunu. Ee, şimdi bir kolay benden bir şey izleyeceksiniz ve videoyu kapatacağım. Böyle. Hard bir Reyna Play diyeceksiniz.
Spike bende.
Başladı.
Tuttu.
Arka gelmiş, arka arka arka.
Spike yerinde.
Mesela genelde şu an e, Spike basıldıktan sonra
Yük bitmiş.
e, bu videoluk bu kadar da kanalıma abone olmayı, like atmayı.